Muhakkak ki yerin ve göğün yaratılışında, gece ile gündüzün birbirini takip edişinde akıl sahipleri için ibretler vardır. Ali İmran 190. Ayet. Bu demektir ki hayat bir ikram, bir celal. Yani Zülcelal ve İkram'ı herkes yaşayacak. İngiltere kraliçesi de yaşayacak, çöp toplayarak geçinen insanlar da yaşayacak. Biz orada nasıl davrandık? Tüm mesele bu. Hayatımız madem bir celal bir ikram gidecek, burada atlanılan, dikkat edilmeyen bir durum var. Benim bahsetmek istediğim oydu. Celal döneminde ne kadar şikayet ettik, ne kadar sabrettik, ikram dönemimizin niteliklerini nasıl geçireceğimizi belirliyor. İkram zamanlarımızda da göstermiş olduğumuz tavırlar, somut veya soyut bereketli dönemimizde nasıl davrandık, ne kadar infak ettik, insanları ne kadar düşündük veya ne kadar coştuk, ne kadar nefsimize hizmet ettik, celal zamanlarımızın niteliklerini belirliyor. İkramdayken nefsimize çok hizmet etmediysek, haddimizi aşmadıysak, darlık dönemlerimizde çok bunaltıcı geçmeyebiliyor. Yaratıcı bize ikram ettiği zaman sapıtmamak, darlık zamanlarında da çok şikayet etmeden geçirebilmek dileklerimle.